Iğdır'da, dokuz yıl önce terör saldırısında şehit olan on üç polis için anıt yapımına başlandı. sekiz Eylül iki bin on beşte, Dilucu sınır kapısında görevli polis memurlarını taşıyan minibüs ve koruma görevi yapan aracın geçişi sırasında, P K K'lı teröristlerce yol kenarına döşenen uzaktan kumandalı bombanın patlatılması sonucu on üç polis memuru şehit düşmüştü. Şehit düşen on üç polis memuru için patlamanın gerçekleştiği Aralık ilçesi Hasanhan Köyü mevkiinde şehitlik anıtı yapımına başlandı.
Zamanda evlatlarım.
Vali Ercan Turan, anıtta incelemelerde bulundu, yürütülen çalışmalarla ilgili bilgiler aldı.
Kahramanlarımızın, şehitlerimizin ruhu şad olsun. Bir sistem mi kurdunuz? Elektriği nereden çektiniz?
Anıtın yapımı, Iğdır Valiliğinin himayesinde, Emniyet Müdürlüğü'nün koordinesinde, Iğdır Ticaret Borsası ve hayırsever vatandaşların katkıları ile devam ediyor. Yapımına devam edilen ve kısa bir sürede bitirileceği kaydedilen anıta bayrak çekildi, şehitler anıldı. Bayrak çekme törenine, Iğdır Valisi Ercan Turan, İl Emniyet Müdürü Erden Sakarya, Iğdır İl Jandarma Komutanı Nihat Özkök, Aralık İlçe Kaymakamı Muhammet Fatih Aydın, AK Parti Iğdır İl Başkanı Ali Kemal Ayaz ve kurum müdürleri katıldı. Şehitlere saygı duruşu ve göndere bayrak çekilmesinin ardından bir konuşma yapan Vali Turan, şunları söyledi.
Hain, alçak terör örgütünün yaptığı adi bir eylem sonucu kahraman vatan evlatlarımızdan on üç tane bizim aslanımız şehit oldular. Biliyorsunuz Rabbimizin müjdesiyle şehitler ölmez, onlar ölümsüzdür. Ama biz bu on üç şehidimizin aziz hatırasını yaşatmak için böyle bir çalışmanın içerisine girdik. Burada özellikle ticaret borsamız inisiyatif aldı Serhat Bey. Ama Kumtepe ailesi kendisi bu şehitliği bizzat üstlendiler. Allah onlardan razı olsun.
Allah devletimize zeval, zeval vermesin.
Amin. Emniyetimiz, kahraman emniyetimiz, kahraman kolluk kuvvetlerimiz, jandarmamız gece gündüz milletimizin huzur ve esenliği için çalışmaya devam ediyorlar. Çalışmaya devam edecekler.
Bu millet asil bir millet. Bu millet yüce bir millet. Bu bayrak uğruna biz nice canlar, şehitler verdik. Bedeller ödedik. O yüzden bu emanete de biz en iyi şekilde sahip çıkacağız. Vatanımıza sahip çıkacağız. Kamu görevlilerimiz görevlerini en iyi şekilde yaparak vatanına sahip çıkacak. İş adamlarımız en iyi şekilde üreterek vatanına sahip çıkacak. İşçilerimiz, emekçilerimiz çalışarak, tarım sektöründeki kardeşlerimiz üreterek, bu millet seksen beş milyon insan tek yürek bir şekilde, azimli bir şekilde çalışmaya devam edecek. Hiçbir emperyalist güç, hiçbir terör örgütü bizi yıldıramaz. Biz hak için, hakikat için, bayrak için, vatan için, Allah için yaşayan bir milletiz. Ne mutlu yüce milletimize, ne mutlu Iğdır'ın kutlu insanlarına, ne mutlu kahramanlarımıza. Ruhları on üç tane şehidimizin ruhu şad olsun. Amin. Onlarla beraber tüm aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun. Şehitlerimizi unutmayacağız, unutturmayacağız. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Amin. Emeği geçen herkeslere tekrardan canı gönülden teşekkür ediyorum. Vatanım için, milletim için esenlikler diliyorum. Sağ olun, var olun.